Merhabalar, ben Hatice Akbulut. Burası BAZ Girişim. Baz Girişim'de bugün sizlere bilişim ihracatı desteklerinden bahsedeceğiz. Konuğumuz Serpil Kaçaroğlu. Serpil Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Hatice Hanım.
Öncelikli olarak kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben e, Serpil Kaçaroğlu, sunduğunuz gibi. <laughs> E, Ticaret Bakanlığı'ndan e, bu yıl emekli oldum. yirmi sekiz yıl Dış Ticaret Müsteşarlığı, Ekonomi Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı e, çalışma hayatımdan sonra emekli oldum ve BAZ Girişim'de de bilişim destekleri uzmanı olarak çalışmalarıma devam ediyorum. E, BAZ Girişim'in bir ekibinin bir üyesi olmaktan da gerçekten mutluluk duyuyorum. Bütün ekibe de buradan selamlarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizin uzmanlığınızdan faydalanabilme şansını yakalayabildiğimiz için çok şanslıyız.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben ilk soruma geçmek istiyorum. Bilişim ihracatı desteklerinin Cumhurbaşkanlığı'nın beş bin dört yüz kırk yedi sayılı kararıyla açıklandığını biliyoruz. Bu kararın amacı ve kapsamı nedir? Bu destek, bilişim ihracatı desteklerinden hangi firmalar faydalanabilir? Bunları bize açıklayabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, Ticaret Bakanlığı'nın beş bin dört yüz kırk yedi sayılı e, bilişim ihracatı destekleri, kısaca o şekilde söyleyebilirim. İsmi biraz uzun desteğin. Çünkü kapsamı da geniş ve destekleri de e, çok geniş. İsmi de aynı şekilde paralel olarak uzun. E, malum artık dünya dijital bir dünya ve çok başka bir çağdayız. Çok başka e, şeylere odaklanmamız ve e, bunlara uyum sağlamamız gerekiyor. E, ülkemizin de aynı şekilde bilişim, yazılım, yapay zeka, beş G e, ve diğer alanlarda bu dijital dünyada e, rekabet edilebilirliğini yükseltmek amacıyla Ticaret Bakanlığı gerçekten çok geniş kapsamlı ve e, oldukça e, firmalarımızı destekleyici bir e, karar hazırlamış. E, bu kararda bilişim sektöründe, yazılım sektöründe faaliyet gösteren ve alt sektörlerinde faaliyet gösteren firmalarımız desteklerden yararlanabiliyor. E, öyle bir karar ki hiç şu ana kadar ihracat yapmasanız bile, sıfır ihracatınız bile olsa, eğer ihracata yönelik, yani ihracata hazırlık destekleri olarak geçen destekler var. Onlar için de destek kalemleri var. Halihazırda ihracat yapıyorsanız ve bunu daha da yükseltmek, pazarlarda gücünüzü, rekabet gücünüzü artırmak, daha çok tutunabilmek istiyorsanız yine destek kalemleri var. İhracatınız belli bir aşamadaysa artık markalaşmak ve e-Türk aleti kapsamına girmek istiyorsanız bu kapsamda yine firmalarımıza destek var. Daha büyük ölçekli firmalarımıza destek var.
Aynı zamanda şirketlerin dışında e, işbirliği kuruluşları bünyesinde e, verilen destekler var. Mesela bilişim sektöründe faaliyet gösteren bir dernek olabilir. Ticaret Sanayi Odası bünyesinde bilişim sektörüyle ilgili firmalar için e, odanın hazırladığı bir takım e, çalışmalar ol- olabilir. Bunlar için de yine e, en az tabii sekiz firmanın bir araya gelmesi e, şartıyla yine destekler var. Yani nasıl e, kısaca söyleyebilirim? E, siz yeni başlayan bir firmada olsanız, e, ihracatı çok iyi noktada bir firmada olsanız, bu karar kapsamındaki muhakkak desteklerin bazı kalemlerinden yararlanma imkanınız var. Kapsamı oldukça geniş bir e, karar.
Evet, yani buradan anlıyoruz ki tüm e, çok geniş yelpazesi var ve tüm firmalar için destek var. Yani tüm firmalar kendileri için burada bir destek bulabilirler aslında, bilişimle ilgilen, ilgilenen firma.
Evet, yani Ticaret Bakanlığı açıkçası onu gözetmiş. Ya ben sadece belli e, ölçekteki firmaları desteklemeyeceğim, büyümek isteyen, büyüme yolunda ve aynı zamanda büyük firmaları da destekleyeceğim diyerek gerçekten bu sektöre yönelik Türkiye'deki en geniş e, desteği veren e, bakanlığımız.
Evet, ben şimdi ikinci soruma geçmek isterim. E, bu e, destek kalemleri nelerdir? Hangi faaliyetler için firmalarımız bu desteklerden faydalanabilir?
Evet, yani destek kalemleri çok fazla. Ben ama bazı örnekler vermek istiyorum. Tabii ki e, firmalar için, dinleyen firmalarımız için muhakkak ufuk açıcı veya e, kendi ölçekleri düzeyinde değerlendirici bir takım unsurlar bulabilirler. E, mesela bir firma e, markasını Türkiye'de tescil ettirdiğini varsayalım. E, yurt dışında tescil ettirmek isterse e, yurt dışı marka tescil desteği var. Ee, onun dışında rapor ve veri analizi gibi bir takım e, yurt dışında kendi alanıyla ilgili e, bazı raporlar almak isterse buna yönelik destekler var. E, yine insan kaynağı arama desteği var. E, yapacağı yazılımla ilgili, çalışmayla ilgili, oyunla ilgili e, ya da yapay zeka ile ilgili e, istihdam etmek istiyorsa, bir kişi istihdam etmek istiyorsa veya işini yaptırmak istiyorsa bazı alanlarını yurt dışı e, insan kaynağı arama desteği var. E, yine bazı platformlara, e, uluslararası platformlara üyelik desteği var. Komisyon desteği var. Yazılım lisans desteği var. E, bunun dışında siz diyelim ihracatı ufaktan başladınız ve tanıtımınızı yapmak istiyorsunuz. Yurt dışındaki reklam, tanıtım, sponsorluk, ondan sonra e, Verilen reklamlar, te- televizyon reklamları olabilir, radyo olabilir, internet reklamları olabilir. Bunlar için destekler var. E, yurt dışına gittiğiniz belli bir pazarda ofis açmak istediğiniz, sanal ofis de olabilir, fiziki ofis de olabilir. Açacağınız ofisin kira giderleri desteklenebiliyor. Ee, ürün yerleştirme desteği var. Mesela yine tanıtım kapsamında bazı işte yurt dışındaki dizilere, filmlere ürün yerleştirme yaptınız. Bunun için yaptığınız harcamalar da desteklenmekte. Bu söylediklerim şirketler için olan destekler. Bunların daha istihdam desteği var mesela. Yine bir yazılım, mobil oyun geliştirmek için bu alanda uzman bir kişiyi, mühendisi istihdam etmek isterseniz istihdam edeceğiniz kişinin maaşının belli bir kısmını yine devlet size destek olarak e, iade ediyor. Ama tabii şunu da e, firmalarımızın aklında tutmasında fayda var. E, ben e, faaliyeti yapayım, faaliyeti yaptıktan sonra bu destekten yararlanabilirim gibi tüm destekler için düşünmemek gerekiyor. Mesela istihdam desteğinde e, muhakkak <clears throat> e, istihdamı gerçekleştirmeden önce sizin Ticaret Bakanlığı'ndan ön onay almanız gerekiyor. Bazı ön onay belgeleri var. Bakanlık bunu inceliyor. Yapmak istediğiniz e, yazılım nedir, oyun nedir? İstihdam etmek istediğiniz kişi buna uygun mu, değil mi? Size bakanlık onay verdikten sonra siz destek kapsamına giriyorsunuz ve daha sonra e, e, ödediğiniz maaşın belli bir kısmını iade alabiliyorsunuz. İstihdam desteği dışında bazı destek kalemlerinde de yine ön onay söz konusu. Bunları tabii şimdi detaya girersek gerçekten saatler sürer. Çünkü çok uzun bir destek.
Evet.
E, uygulama usul ve esasları genelgesi de, uygulama yönelik genelge de oldukça uzun e, ve detaylı. Bu nedenle e, her kalem için ön onay gerekiyor mu, gerekmiyor mu e, veya başka nelere dikkat etmek e, gerekiyor gibi ayrı ayrı incelemekte fayda var. Ama destek kalemleri gerçekten çok fazla. Ee, ama özetle bu şekilde söyleyebilirim. Yani yurt dışı fuara katılım desteği de var. Bunu da belirtmem lazım muhakkak. Çünkü firmalarımız bu alanda oldukça aktifler. Onun dışında yurt içinde de bir etkinlik varsa, uluslararası bir etkinlik varsa ona dahi bakanlığın verdiği destek var. Sadece şunu istiyor bakanlık. Sen diyor hani şirket olarak bir fuara katılacaksan e, bu sektördeki ben fuarları listeledim. Bu liste kapsamındaki fuarlara katılırsan desteklerim diyor. Ha eğer ben e, bakanlık olarak e, kişiselleştirdim biraz bakanlığı ama ben de seninle daha anlaşılır olsun diye bu şekilde söylemeye çalışıyorum. Ben diyor bakanlık olarak eğer bu listede senin fuarında yer vermediysem ama bu sektördeki öncü fuarlardan bir tanesi ise bana diyor bunu bildir. Fuarın niteliğini bildir. Ben diyor ticaret müşavirine bu fuarla ilgili de bir sorayım. Eğer gerçekten sektörle ilgili bir fuarsa E, bu fuarda liste kapsamına alıyor bakanlık. İnternette de zaten bakanlığın sayfasından duyuruyor. E, yine destek kapsamına girebiliyor ama faaliyetten en az bir ay önce bu etkinliğin, fuarın e, liste kapsamına alınma başvurusunun yapılması gerekiyor. Bu tür detaylar var.
Evet, çok teşekkür ederiz. Gerçekten genel anlamda bilişim, bilişim sektörü de ihracat desteklerinin neler olduğunu zaten e, amacımız genel anlamda öğretebilmek, açıklayabilmek. E, başvuru aşamasında tabii ki de detaya girilecektir. E, şimdi ben bir de sizden e, destek oranları hakkında bilgi almak isterim. Yani harcadığımız tutarın, firmalar harcadıkları tutarların yüzde kaçını geri alabilirler?
Şöyle söyleyeyim, ortalama yüzde altmış diye genelleyebiliriz. Ama mesela tanıtım harcamalarında sizin tanıtım materyalleriniz e, yabancı dilde ise yüzde altmış destekten yararlanıyorsunuz. Ama yabancı dilin dışında Türkçe de varsa o zaman destek oranı yüzde elliye iniyor gibi. Ya da sadece mesela Türkçe materyaller destek kapsamına girmiyor e, gibi. Bazı e, hedef ülkeler olsun, e, bazı e, kalemler olsun, orada destek oranları yüzde yetmişlere ya, ya da artı on, artı yirmi baz puan gibi normal destek oranına ilave destek oranları olabiliyor bazı kalemlerde. Ama şu var, her şekilde destek oranı yüzde sekseni aşamaz. Yani o yüzde sekseni aşmayacak şekilde yüzde elli ile seksen arasında değişen destek oranları var. Ortalamada yüzde altmış olarak düşünebiliriz.
Evet.
Bunu tabii e, muhakkak her harcama kaleminin faturalandırılması gerekiyor. O fatura e, tarihindeki e, döviz kuru e, karşılığında oranlar belli oluyor. Bir de şunu dikkate almakta fayda var. Buna, bu konuya da muhakkak geleceğiz biraz sonra ama eğer sizin yurt dışında bir şirketiniz varsa, bağlı olduğunuz Türkiye'deki şirketle bağlantılı bir şirketiniz varsa ve harcama kalemleri yurt dışına bu şirket üzerinden yapıldıysa, e, birim yurt dışı birim olabilir, tanıtım olabilir. Sizin e, o şirkete ortaklığınız oranında destek oranı hesaplanıyor. Yani yurt dışındaki şirkete siz yüzde elli oranında ortaksanız, bu harcamayı yapan şirketin yüzde ellisi yabancı ortak, yüzde elli sizseniz, o faturanın yüzde ellisinin yüzde altmışı destekleniyor.
Evet.
Bunu da e, muhakkak dikkate almakta fayda var firmalarımız için. Ama e, eskiden yüzde, en az yüzde elli bir şartı vardı. E, ben bakanlıkta çalışırken organik bağın e, te, oluşabilmesi için. Şu an bakanlık hani yüzde kırk da olsa diyor, ben bu organik bağ kabul ediyorum ama destek oranını da yüzde kırkın üzerinden hesaplarım şeklinde bir e, yaklaşımı var.
Evet, <clears throat> çok teşekkür ederiz. Benim bir diğer sorum, sorum da başvuru süreci, ön onay süreci nasıldır? Firmalarımız bu süreçlerde nelere dikkat etmeliler? Neler yaparlarsa tam olarak bu destekten faydalanabilirler?
Tabii.
Tavsiye niteliğinde bu görüşlerinizi de alabilir miyim?
Tabii ki memnuniyetle. Biraz önce ben bir hususu söylemeyi unuttum. Onu ilave etmek isterim.
Evet. Buyurun.
Bir de destek limitleri var tabii. Yani destek oranlarının dışında sonsuz bir limitle desteklemiyor veya sonsuz bir süreyle desteklemiyor bakanlık. Her yıl her kalem için enflasyon oranında artırılan limitler söz konusu o yıl için ve toplam genelde de destek süreleri beş yılla sınırlı. Yani bir destek başladıktan sonra yaklaşık beş yıl içerisinde yapılan harcamalar her yıl için bir destek limiti belirlenerek o oranda destek kapsamına alınabiliyor. Başvuru için de ben e, şunu söylemek istiyorum. Öncelikle biliyorsunuz hizmet ihracatçı birlikleri var. E, bilişim des- e, sektöründeki firmaların e, bu desteklerden yararlanabilmeleri için öncelikle Hizmet İhracatçıları Birliği'ne üye olmaları gerekiyor. E, yıllık üyelik aidatı söz konusu ve baştan üye olurken bazı belgeleri vermeleri gerekiyor firmaların. E, zaten başvuru sürecinde de çoğu kalemde ilk başvuruyu, destek başvurusunu inceleyen kuruluş Hizmet İhracatçıları Birliği. Yani firmalarımız doğrudan Ticaret Bakanlığı'na bazı ön onay süreçlerinde doğrudan Ticaret Bakanlığı'na başvurabiliyorlar. Ama çoğunlukla Hizmet İhracatçıları Birliği belgeleri inceliyor. İnceledikten sonra Ticaret Bakanlığı'na gönderiyor. Bir de yurt dışı belgeler için Ticaret Bakanlığı'na giden belgeler ticaret müşavirine doğruluğu onaylanmak üzere gönderiliyor ve muhakkak yurt dışı faturalarda ve bazı belgelerde onların da e, ticaret müşaviri onayında olmasında e, yani zorunluluk var. O yüzden öncelikle hizmet ihracatçı birliklerine firmalarımızın üye olması gerekli. Üye olduktan sonra bazı e, belgelerin, e, başvuru belgelerinin muhakkak e, birliğe gönderilmeden önce Keport denilen e, firmalarımız ne yazık ki bu konuda en çok hatayı bu alanda yapıyorlar ve hizmet ihracatçı birliklerinin de bu alanda çok fazla e, tanıtıcı, açıklayıcı videosu var. Bütün belgelerin mesela Keport üzerinden e-imzalı olması gerekiyor ki e, mesela benim e-imza kartım var. Ben e, işte kendi bilgisayarımdan e-imza yapayım. O şekilde gönderim şeklinde olmuyor. Üye olunca zaten ücretsiz olarak Kepport'tan yararlanabiliyorlar firmalarımız ve birlikteki arkadaşlar, destek birimindeki arkadaşlar gerçekten bir telefon uzağınızda oluyor veya bir mail uzağınızda. Bu konuda gerçekten çok ciddi şekilde yardımları oluyor birlikteki arkadaşların. Hizmet ihracatçı birliklerine başvuru yapılacak. Bir de biliyorsunuz destek yönetim sistemi var.
Ticaret Bakanlığı'nın destekler için hazırladığı destek yönetim sistemine firmalarımızın kayıt olması gerekiyor. Fakat şu anlaşılmasın, mal ihracatı desteklerinde bütün destekler destek yönetim sistemi üzerinden yürüyor. Fakat e, bilişim ihracatı desteklerinde başvurular K E P üzerinden yapılmak zorunda. Fakat K E P üzerinden de yapılsa e, firmalarımızın D Y S sistemine kayıtlarını istiyor devlet. Çünkü neden? Orada aslında firmaların temel belgeleri, imza sirkülerinden tutun, ticaret sicil gazetesi, ihracatı var mı yok mu, şirket bilgileri, I B A N'ından ben diyor Ticaret Bakanlığı senin tüm bilgilerini, ne yaptığını, N A C E kodunu, hangi alanda faaliyet gösterdiğini, e, mobil uygulama e, ekran görüntüsü dahil veya e, bulunduğum platform dahil onların bilgilerini ben baştan alırım. Ondan sonra diğer faaliyetlerle ilgili belgelerini K E P üzerinden bana gönderebilirsin diyor. Aslında firmalarımızın iş, e, firmalarımızın işini kolaylaştırıyor. Bir defa işlem yapılıyor ve tekrar tekrar biz eskiden e, iki binli yılların başında, doksanların sonunda biz her seferinde aynı belgeleri isterdik. Ticaret Sicil Gazetesi, imza sirküleri ve bu ciddi bir şeydi yani. E, yüktü firmalara. Artık tek bir defa yüklüyorlar. O yüzden sırayla gidersek hizmet ihracatçı birlikleri üyesi olacaklar. Destek yönetim sistemine kayıt olacaklar. Ondan sonra e, kararı ilgili bölümlerinde hangi faaliyetleri varsa o faaliyetle ilgili bölümü inceleyip faturalarını, sözleşmelerini, e, diğer istenen belgeleri tamamlayarak K E P Port'tan imza, e-imzalı hale getirdikten sonra hizmet ihracatçı birliklerine veya bakanlığa K E P üzerinden gönderecekler. E, ödeme nasıl oluyor? Diyelim her şey uygun, tamamlandı, her şey usulüne uygun. Merkez Bankası'na bakanlığımız e, ödeme emrini verdi. Yaklaşık e, geri dönüş altı ay ile dokuz ay arasında gerçekleşebiliyor. E, ne kadar tabii doğru, eksiksiz başvuru yapılırsa e, geri dönüş de o kadar hızlı oluyor.
Evet.
Umarım anlaşılır olmuştur.
Hem çok anlaşılır oldu hem de çok faydalı oldu. Size, sizin başka söyleyeceğiniz var mı bu destekle alakalı?
Ben şöyle söyleyeyim, destekler gerçekten bence bu alanda faaliyet gösteren firmaların yararlanması gereken destekler. Çünkü dünyadaki rekabet gücümüzü artıracak destekler.
Evet.
Yani şuna bakmamak lazım. Ya altı ayda geri alacağım, dokuz ayda geri alacağım veya işte o günün dolar kurundan alacağım. Hayır, siz sonuçta destekten yararlanmak için faaliyette bulunmuyorsunuz.
Ben e, kendi uzmanlığım sürecinde de firmalara hep onu söylerdim. Ya bu destekten yararlanmak için bir faaliyet yapmayın zaten. O zaman bir anlamı kalmaz. Ama zaten bu faaliyeti yapıyorsanız bu desteklerden de gözünüz korkmadın, korkmasın, yararlanabilirsiniz.
Evet.
Ama şu var tabii, çok uzun bir mevzuat. Çok fazla belge var.
Evet.
İlk etapta işte destek yönetim sistemi kaydı, H İ B üyeliği e, belli bir sanki masraf yapıyor gibi geliyor firmalara. Geri alacağız mı, almayacağız mı? Bunlardan gözleri korkmasın. Zaten e, biz BAZ Girişim olarak da bu sektörde e, faaliyet gösteren firmalara her türlü kolaylığı da sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Eğer bizlerden de destek almak isterlerse her zaman tabii ki başvurabilirler. E, çünkü biraz da bu işte pratik kazandıkça artık daha kolaylaşıyor.
Evet.
İlk etapta ben de açıkçası mevzuatı önüme aldım, kararı aldım, ekler falan. Böyle günlerce okudum, telefonları açtım. Ee, ama yapa yapa öğrendik.
Evet.
Lütfen bu alanda firmalarımız çekinmesinler. İster kendi bünyelerinde olabilir, ister bizlerden danışmanlık alabilirler. Ama muhakkak bu e, kapsama girsinler. Zaten kapsama girdikten sonra öğrendikçe, mevzuatın içinde ilerledikçe şundan da yararlanabilirim. Aa, benim şu faaliyetim de var diyerek destek kapsamında firmalar kendi içinde genişletebiliyorlar. Ee, çok önemli bir sektör biliyorsunuz. Ee, ben açıkçası bu alanda firmalara destek olmaktan da çok memnuniyet ve duyuyorum ve keyif alıyorum. Ee, son gelişmeleri, dijital dünyadaki bilişim sektöründeki gelişmeleri bu vesileyle izlemek de ayrı bir keyif veriyor. Ee, firmalarımıza yararlı olmasını olacağını düşünüyorum bu söyleşimde. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda başka ilave edecek bir husus aklıma gelmedi açıkçası ama sorunuz varsa yine ilerleyebiliriz.
Tamam. Benim sorum yok. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler dilerim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Kolaylıklar.
Size de iyi günler. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın.